Merhaba arkadaşlar. Videomu izlemeden önce kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Videom hakkında yorum köşesinde yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. İyi seyirler. Galatasaray forvet hattı için Romalı Yıldız El Shaarawy ile ilgileniyor. Abdülkerim transferini duyuran Galatasaray rotasını hücum hattına çevirdi. İtalyan basının iddiasına göre Galatasaray 29 yaşındaki Romalı forvet oyuncusunu gündemine aldı. İtalyan basınına göre Galatasaray sözleşmesi 2023'te sona erecek olan Stephen El Shaarawy ile ilgileniyor. İtalyan oyuncunun son yıllarda yedek kulübesine mahkum olması canını sıkıyor. El Shaarawy oynayacağı takıma gitmek istiyor. Roma sözleşmesinin gelecek yıl sona ereceği için İtalyan forvetin geleceği hakkında henüz bir karar vermedi. 2021-2022 sezonuna iyi bir başlangıç yaptıktan sonra El Shaarawy, Mourinho'nun takımında daha belirgin bir rol üstlenmesini engelleyen bir dizi sakatlık yaşadı. Eski Milan oyuncusu Roma formasıyla bu sezon 27 lig maçında forma giydi ve 3 gol kaydetti. Bu arada El Shaarawy İtalya'dan ve yurt dışından ilgi görüyor. Oyuncunun maaş yükünden kurtulmak isteyen Roma, El Shaarawy'nin takımdan ayrılmasına sıcak bakıyor. 29 yaşındaki İtalya milli takımı oyuncusu 3 milyon euronun üzerinde kazanıyor. Galatasaray İtalyan milli oyuncuyu transfer durumunda kadrosuna bir forvet oyuncusuyla yollarını ayıracak.